Bu haberimiz eğitimde şiddet konusunu kapsıyor. Önceki gün öğrenci velisi tarafından darp edildiği iddia edilen öğretmene destek amacıyla bugün Mahmut Çalık Anadolu Lisesi'nin önünde eylem vardı.
Önceki gün öğrencisine okuldan erken çıkması için izin vermeyen Mahmut Çalık Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı Yusuf Doğan, öğrenci ve velisi tarafından darp edildi. Okulda şiddete hayır diyerek okulun önüne gelen Eğitim Bir Sen Şube Başkanı ve sendika üyeleri şiddet gördüğü öne sürülen müdür yardımcısına destek amacıyla bir araya gelip basın bildirisi okudular. Eğitim Bir Sen Bir Nolu Şube Başkanı Hüseyin Söylemez'in okuduğu bildiride eğitim sistemi eleştirildi, Milli Eğitim Bakanı duyarlı olmaya davet edildi.
Gerek içi doldurulmamış kanuna bağlı uygulanan yanlış politikalarla eğitimin etken değil edilgen öğesine indirgendiği ve şiddet ortamının bir mağduru haline geldiği süreci yaşıyoruz. Bu gidişle de yaşamaya devam edeceğiz. Son yıllarda okullarda öğretmenlere dönük artan şiddet olayları bu duruma ilişkin tespitlerimizi haklı kılmaktadır. Öğrenci ve veliyi sorgu hakimliği düzeyine çıkaran, öğretmeni sanık koltuğuna oturtan, basit, mesnetsiz iddialarla soruşturma geçiren ve şikayet mekanizmaları ile sigaya çekilen bu sistemsizlik öğretmeni ve mesleğini itibarsızlaştırmakta ve öğretmen kimliğini değersizleştirmektedir.
Hükümete yakınlığıyla bilinen Eğitim Bir Sen Malatya Şubesi'nin eğitim sisteminden şikayetçi olması dikkat çekti.
Okullarımızda yaşanan olayların tekrar etmemesi, eğitimcileri şiddetin hedefi haline getiren uygulamaların son bulması, somut ve kalıcı çözümler üretilmesi için başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere bütün yetkilileri acilen harekete geçmeye ve gerekli yasal önlemleri ivedilikle almaya davet ediyoruz. Sendikalar olarak eğitim çalışanlarına yönelik her türlü şiddeti kınıyor. Belki dün, belki bugün Yusuf hocamız gibi şiddete maruz kalmış meslektaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz ve tüm sendikalar olarak yanınızda olduğumuzu belirtmek istiyoruz.
Bir Anadolu Lisesi gibi başarılı öğrencilerin eğitim gördüğü okulda bunların yaşanması manidar bulundu.
Mahmut Çalık Anadolu Lisesi'ndeyiz. Dün burada bu saatlerde müdür yardımcısına öğrenci ve velisi tarafından şiddet uygulandı. Ee, öğrenci erkenden evine gitmek isterken müdür yardımcısı Yusuf Bey'e, Yusuf hocamıza odasında velisi ve öğrenci tarafından odasında şiddet uygulandı.
yirmi dokuz yıllık öğretmen, yirmi yıllık müdür yardımcısı Yusuf Doğan olayı anlattı.
Yani olay öğrencinin güvenliğini sağlamak için e, öğrenci geliyor bana izin istiyor.
Hani e, veli olmadan izin veremeyiz diye. Çünkü hani öğrenci izinsiz çıktığı zaman dışarıda neyle karşılaştı, ne yapacağını bilemiyoruz. En basit tehlike trafik. Ee, okulun telefonu da kullanmasına izin veriyoruz. Kaldı ki kendi telefonlarımızı da kullandırabiliyoruz çocuklara. Ee, velilerini arıyorlar. Velileri geliyor. Ee, izin belgesi dolduruyoruz. Ondan sonra teslim ediyoruz. Usulümüz bu. Ama bu öğrenci tamam ben babamı getireceğim deyip çıktı. Ben dedim herhalde gelecek, izin alacak. Ama öyle yapmadı. Maalesef bu hoş olmayan durumla karşılaştık. Yani ben yirmi dokuz yıllık öğretmenim, yirmi yıllık idareciyim. İlk defa başıma böyle bir şeye çok üzgünüm. Yani keşke hiç olmasaydı. Yani şu kadar insanın buraya gelmesi, ne bileyim bu gündeme gelmem, olumsuz bir şeyle gündeme gelmem beni gerçekten çok üzüyor yani.